Saklanmış Yusuf. Aa! <laughs> Gördük seni. <laughs> Gördük seni. Çocuklar bakın biz nereye geldik? İstanbul'dayız. Vialand'e geldik. Şimdi biletlerimizi okutacağız. Gireceğiz. İçeride çok güzel oyuncaklar var. Heyecanlı mısın Yusuf? Çok heyecanlı Yusuf. Hadi. Angry Birds var orada. İnanmıyorum. Kocaman bir atlı karınca var. Koştur anneciğim koştur. Gidelim atlı karıncaya da binelim. Hadi. Atlı karıncaya binelim bak. Hareket etmeye başladı. Bu gidiyor, biz buna yetişemedik anneciğim. Bindik, ata bindik. Yusuf senin atın ne renk? Çok güzel. Yeşilli bir ata bindik. Bakar mısınız?
Ormanın kralı da var.
Ormanın kralı aslan da var.
Lütfen bitene kadar ayağa kalkmayalım ve yer değişikliğinde bulunmayalım.
Bakın.
İyi eğlenceler.
<laughs> Çok güzelmiş. Dönüyor, dönüyor, dönüyor Yusuf dönüyor. Ay bayıldım. <laughs>
Merhaba, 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 merhaba.
Yer değişikliği yapmayalım lütfen.
Merhaba, merhaba.
Serviste tabii kendi eşyalarınızı unutmayın lütfen.
Durdu. Artık inebiliriz.
İyi eğlenceler.
Gel. Gel seni indireyim.
Servis.
Gel, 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 gel. Baksana burada bir şeyin içine girip oturuyorlarmış. Görüyor musun? Bu da çok güzelmiş. Buna da binebilirmişiz.
Anne, bu dönerek oldu.
Dönerek mi gidiyor? Midemiz bulanırdı ondan. Hadi inelim. İnelim bakalım. Başka neler varmış burada? Bak aslan, buna binmedik anneciğim. Bak aslanı görüyor musun?
Anne bak.
Aa dönüyor. Hadi gel. Gel. Baksana aslanı gördün mü Yusuf?
Bozulmuş.
Deve kuşu varmış Yusuf. Deve kuşuna binmedik. Ona da binebilirmişiz aslında. Bakar mısınız şuraya? Tam bir hayal alemi. Bak bu gidiyor, görüyor musun? Çok hızlı gidecek şimdi. Nereye gidiyor? Aa, Yusuf çok hızlı gitti. Gördün mü Yusuf nereye çıktı? Aa! Şimdi nereye geldik? Bu lokomotiflere bineceğiz. Anneciğim şoförüne binemezsin sen şoför yerine. Oraya abi binecek. Bizi sürüp götürecek çünkü. Biz şu, şu koltuklara oturacağız. Yolcu koltuğuna oturacağız biz anneciğim. Oraya da çıkılmaz. Annem sen ne yapıyorsun acaba? Aa, sen şoför değilsin ya. Şoför o abi. Başka biri. Yusuf hiç uğraşma anneciğim. Seni bunun içine almazlar. Kimse sokmaz. Şimdi de kırmızı lokomotifteyiz. Anneciğim bu Thomas'ın trenine benziyor değil mi aynı? Çok güzelmiş. Yusuf trene bindi ama şoförümüz yok. Bu treni şimdi kim götürecek ya? Şoförümüz yok.
Sen.
Ben mi?
<laughs> Ben süremem annem şu. Ben nasıl tren süreyim? Şimdi biz tekrar bindik. Bakın şoförümüz geldi. Şimdi bizi götürecekler. Nereleri gezdirecek acaba Yusuf? Çok merak ediyorum. Sen de mi merak ediyorsun? Hadi gidelim bakalım, gezelim.
Tutmamıza gerek yok mu?
Gerek yok anneciğim, onda tutunmamıza gerek yok.
Ben tutulmak
Götürüyor bizi. Acaba nereye götürüyor? Değil mi anneciğim? Nereye götürüyor?
Evet.
Ay baksana, çocuk oyun alanlarına gidiyoruz. Ay çok güzelmiş burası. Her yeri bize gezdirecek anneciğim, gördün mü? Çuf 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 gidiyor. Ne kadar büyük bir yermiş burası böyle ya. <laughs> Çuf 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 gidiyor. Anneciğim King Kong varmış burada. Buraya da gelelim mi?
Goril, goril.
Goril mi var? Hani göremedim ben gorili. Nerede?
What?
Hani hani? Göremiyorum.
Goril.
<gasps> Devasa bir goril var Yusuf. İnanamıyorum. Buraya da girelim, tamam mı? Harikaymış. Her yeri gezdiriyor bizi tren. Bu pembe uçak neymiş böyle? Şimdi bunların hepsine gelelim, tamam mı? Ne yapıyor bakar mısın? Koskocaman treni kaldırıyor Yusuf. Ne kadar güçlü. <gasps> İnanamıyorum. Şu King Kong'un yaptıklarına bakar mısın? Ay atacak mı yoksa onu oradan? Ay ya kapımıza atarsa? İçinde insanlar var bir de. Görüşmek üzere.
Bye bye, bye bye.
Hoşçakalın.